Edebiyat, film ve oyunlardaki kahramanlar çoğu zaman sorgulanabilir kişilikler olarak karşımıza çıkmaz. Çünkü birçoğu binlerce yıldır kullanılan bir kalıba göre yazılır. Cesur, becerikli ve çoğunlukla alt sınıfta olan karakterimiz bir yolculuğa çıkar ve bu yolculukta gerçek potansiyelini keşfedip dünyayı kurtaran karizmatik ve özverili bir kahraman haline gelir. Luke Skywalker, Harry Potter, bunlar gibi yüzlerce hatta binlerce karakter var. Kahraman ve onun yolculuğu benden çok daha iyi yazarlar tarafından eserlerinde kullanıldı ve benden çok daha bilge akademisyenler tarafından analiz edildi. Bu kalıp o kadar popüler ki hakkında konuşmak bile zaman kaybı gibi gelebilir. Bu karakterleri hepimiz çok iyi tanıyoruz ve onları seviyoruz. Onlar iyi olanı temsil ediyorlar, özveri ve iyiliğin gücünü. Güvenebileceğiniz ve idolize edebileceğiniz, hatta çoğu insanın bir noktada idolize ettiği kahramanlar. Tabii ki kusurları var. Her iyi yazılmış karakterin kusuru olur. Fakat bu kusurlar bir Yunan trajedi kahramanının hamarşası gibi onların sonunu getirecek kusurlar değil, hayır. Bunlar üstesinden geldiklerinde onlar için sevineceğimiz, onları daha çok sevdirecek kusurlar. Bu kahramanları sevdiğinizde, onları desteklediğinizde içinizde bir çelişki hissetmezsiniz. Çünkü onlar iyilerin tarafındadırlar ve onları sevmek doğru olandır. Ama şöyle bir gerçek var ki Star Wars dendiğinde akla ilk gelen karakter Luke Skywalker değildir. Bu bahsettiğim kalıbın dışında birçok kahraman yazma kalıbı var tabii ama bir tanesi çok daha şüpheli bir kahraman ortaya çıkartıyor. Gerçekten sevmemeniz gereken ama yine de sevdiğiniz bir karakter, güvenilir kelimesinin tam zıttı olan bir kahraman. İdolize etmektense daha çok kendinizi görebildiğiniz, empati kurabildiğiniz, iyi veya kötü daha insan bir karakter. Karşınızda Lord Byron ve evet, adamın adı Lord'la başlıyor. Byron o kadar sorunlu bir hayat yaşamış ki bugüne kadar üzerine sayısız kitap, video hatta film çekilmiştir. Bu şair Shakespeare'den sonra İngiltere'nin en ünlü ve önemli şairi unvanına en yakın aday olabilir. Peki Byron'u bu kadar önemli kılan şey nedir? Bunu Byron'un eski sevgililerinden bir tanesi ünlü bir şekilde anlatmıştır. O Byron'u deli, kötü ve tanıması tehlikeli olarak tanıtmıştır. Byron çelişkilerle dolu, her şeye meydan okuyan ve tam anlamıyla asi ve pislik bir adam. Okuduğu okul köpek bakımına izin vermediği için yavru bir ayıyı okulda besleyen, alkolik ve afyon bağımlısı bir yazar. Eleştirmenler onun eserini hedef aldığında bu eleştirileri kabul etmektense tamamen onlarla dalga geçen başka bir eser çıkartan, sürekli dünyanın bir yerinden bir yerine gidip orada kim bilir kaç tane kadınla ilişki yaşayan, hayatı kendi kurallarına ve isteklerine göre yaşamakta kararlı olan ve kesinlikle bunu başaran bir adam. Karizmatik, oldukça zeki ve yaratıcı ama alkolü tedarik etmesi dışında hiçbir konuda güvenemeyeceğiniz birisi. İlhamını bulmuş ve birçok yazara ve insana ilham vermiş bir yazar. Hatta Byron'un yaşam stili ve kişiliğini hala her yerde görebilirsiniz. Ama bu konuya girmeden önce küçük bir tarih dersi zamanı.
1816 senesi günümüzde yazı olmayan sene olarak hatırlanır. Çünkü sürekli soğuk, yağmurlu ve karamsar bir zamandı. Bu karamsarlığın içinde İngiliz yazar Percy Shelley, yakında evleneceği Mary Godwin yani Mary Shelley, Byron'un doktoru William Polidori ve Lord Byron Cenevre'de sürgünde beraber vakit geçiriyorlardı. Evet, adamların sürgünü bile Cenevre'de oluyor. Yine soğuk ve sisli bir akşam ekip Byron'un kiraladığı Villa Diodoti'de içeri tıkılı kalmış kendilerini eğlendirme çabası içine girmişlerdi. Ve bir grup İngiliz yazar böyle bir durumda ne yapar? Tabii ki o gece okudukları korku hikayelerinden sıkılıp aralarında bir yarışma başlatır. Hepimiz bir korku hikayesi yazacağız der Lord Byron ve edebiyatı ve dünyayı kelimeleri ve hayatlarıyla kökten değiştirecekleri o yarışmayı başlatır. Bu yarışma sonucunda genç doktor Polidori Vampire adlı eserini yazar ve bugün hepimizin bildiği ve sevdiği kan emen yaratığın modern halini kağıda dökmüş olur. Bu eser muazzam bir başarı elde eder ki ilk başta aslında Lord Byron'a atfedilmiştir. Sonrasında Byron ve Polidori beraber bunun aslında Polidori'nin eseri olduğunu doğrular. Kitabı Byron yerine Polidori yazmış olsa bile kitaba şöyle bir bakınca genç doktorun bu vampiri çizerken kimden esinlendiği çok bellidir. Byron, Polidori'nin vampirinin ta kendisidir. Tabi bir tane devrim niteliğinde eser o villadan çıkan tek şey değildi. Hatta en önemli şey bile değildi. Çünkü Mary Shelley o villada çok daha korkunç ve çok daha önemli bir eser ortaya çıkardı.
It's alive. It's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
Frankenstein. Frankenstein sadece edebiyatı değil tüm medyanın unutulmaz bir parçası haline geldi. Basıldığından bu yana bir kez olsun yayından düşmedi ve günümüze kadar popüler kültürün devasa bir parçası olarak geldi. Ve tabii ki de bu hikayede de Byron'un karakterinden, kişiliğinden esinlenilmiş birçok şey var. Bütün bunlara bakınca Byron'un kusurları sadece kendine zarar veriyormuş gibi gelebilir. Fakat ilişki yaşadığı kadınları ve ailesine olan davranışları onun üstünde karanlık bir gölge oluşturur. Byron sütten çıkmış ak kaşık kesinlikle değildir ve onun hataları sadece kendini etkilemez. Çok daha karanlık bir sonuca yol açar. Byron'un iki tane kız çocuğu vardır. Bir tanesi Ada Byron veya Ada Lovelace. Eğer bu isim size tanıdık gelmiyorsa hemen tanıtayım. Hanımefendi dünyanın ilk bilgisayar programcısı ve bilgisayar teknolojisinde çığır açmış bilgisayarın kontesi lakabı olan muhteşem bir kadın. Bir de Allegra Byron var. Mary Shelley'nin üvey kardeşi Claire Clairmont ile yaşadığı ilişkisinden doğan Byron'un gayrimeşru çocuğudur Allegra. Byron bu çocuğun vekaletini annesinden alır ve onu üvey ailelere emanet edip kendi hayatına devam etmek ister. İhmal ve yalnız bir hayat yaşayan Allegra sadece 17 aylıkken hastalıktan ölür ve babası görünürde yoktur.
Sanırım İngiliz tarihinin en önemli şairlerinden bir tanesinin nasıl bir adam olduğuna dair bir fikir edindik. Karizmatik bir deha, isyankar ama sempatik bir ruh, önemli olan her noktada güven vermeyen acımasız ve bencil bir adam. Lord Byron 200 yıl önce öldü ve birçok büyük yazar gibi eserleriyle hatırlanmaya devam ediyor. Ama onun bir özelliği var çünkü o sadece kendi eserleriyle değil, kişiliğiyle ve personasıyla hatırlanıyor. Byron'un bu özelliği onu çok farklı bir boyutta ölümsüz kılıyor. Ve nasıl yani kişiliğiyle hatırlanıyor diye sorabilirsiniz. Ama siz aslında hepiniz bunu tanıyorsunuz. Byron'u ben size anlatmadan önce de tanıyordunuz. Onu gördünüz, onu sevdiniz, onu dinlediniz, ona hayran kaldınız. Biz Byron'dan esinlenen karakterlere Byronic kahraman diyoruz ve bu karakterlere bayılıyoruz.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Karizmatik ve kazanmak için her şeyi yapmaya hazır olan pislik bir rock yıldızı. Oyun oynamayanlarınız varsa tanıştırayım, Johny Silverhand. Cyberpunk 2077 oyununun ana karakterlerinden bir tanesi ve Byronic kahraman denilince akla gelen tipin tam olarak tanımı. Hile yapan, herkesi kandıran, farklı farklı kadınlarla aşk yaşayan, alkolik ve uyuşturucu bağımlısı bir eleman. Ama bu oyunu oynayan herkes ona hayran. Adam verdiği savaşı kazanma uğruna hikayenin içinde bir şehir merkezine saldırı düzenliyor, mini bir nükleer bomba patlamasına yardımcı oluyor ve binlerce masum insanın ölümüne sebep oluyor. Bu distopik evrende diktatörleşmiş şirketlere verdiği savaşta her yola başvuruyor. Johnny gerçekten sevilmemesi gereken bir kahraman. Başarısız, adam hiçbir şeyi beceremiyor ve tam anlamıyla yıkılmış bir karakter. Ama yine de mücadeleden vazgeçmediği için kendinizi sürekli ona destek verirken bulabiliyorsunuz. Ve Cyberpunk'ın yapımcıları bu kahramanı çok iyi bir şekilde kullanıyor. Hikayeyi onu çok güzel dahil ediyorlar. Çünkü bu adam 50 yıl önce ölmüş zaten. Ama bu ölen karakteri oynadığımız karakterin beyninin içine dijital bir versiyon olarak yüklüyor oyun. Ve oyun boyunca sürekli yanı başımızda tutuyor. Sürekli yorum yapıyor, dalga geçiyor, kavga ediyor. Gittiğiniz her yerde sizinle etkileşime geçiyor. Karizmasını size empoze ediyor. Ve oyunun hikayesini bu karakterle yapışık bir şekilde deneyimliyorsunuz. Filmler ve kitaplardan farklı olarak oyunların verdiği kontrolün inanılmaz derecede fazla olmasıyla beraber oyundaki karakteriniz de sizin sayenizde bir Byronic kahramana dönüşebiliyor. Bu oyunu oynayan herkes oynarken Johnny'ye karşı sempati duymaktan kendini alıkoyamayabilir. Çünkü o kendi çürümüş şeklinde olsa bile iyi olanı yapmaya çalışıyor. Ölümünden 50 yıl sonra da olsa Silverhand bu hikayenin içinde kefarete ulaşmaya çalışıyor ve bu onu sempatik kılıyor. Tabi oyunun hikayesinde bu kefaretin gerçek olup olmadığı da sorgulanabilir. Sonuçta 50 yıl önce olmuş bir adamın kopyasının kopyasının zihindeki bir versiyonunu görüyorsunuz oyunda.
Aslında Byronic bir özellik. Johnny'ye güven olmuyor. Oyun boyunca anılarını gözlemliyorsunuz ama onların ne kadarının gerçek, ne kadarının Johnny tarafından kurgulanmış olduğunu da bilmiyorsunuz. Şu bir gerçektir ki insan bir anısını hatırladığında aslında o anı değil, o anı en son hatırladığı zamanı hatırlar. Johnny de bu yüzden yalan söylüyor olabilir. Byronic kahramanların geçmişi karanlık olur ve onları derinden etkilerler. Gizemlidir onlar. Oyunda Johnny'nin geçmişini izlememize rağmen o kadar güvenilmez bir karakter ki büyük ihtimalle önemli bir kısmının kurgulanmış olduğu havasını alıyoruz.
Fuck.
Fuck.
Johny Silverhand, 2077 yılında geçen bir bilim kurgu evreninde Byron'un vücut bulmuş hali. Evet, size Lord Byron'u zaten tanıyorsunuz dediğimde neden bahsettiğimi anlamışsınızdır sanırım. Silverhand, Byronic kahramanların tek örneği tabii ki değil. Filmlerden Anakin Skywalker, Severus Snape, oyunlardan Arthur Morgan ve birçok daha farklı karakter Byronic kahraman arketipine çok uyuyor. Silverhand bunun sadece bir örneği ama çok güncel bir örnek olmasıyla beraber o özel. Aynı zamanda gerçekten çok eğlenceli ve çok popüler bir karakter. Tabii bu popülerliğine Keanu Reeves tarafından canlandırılması da katkıda bulunuyor ama bu da onu zaten daha Byronic kılıyor. O bir ünlü. Yani karakterin kendisi ünlü. Byron da döneminin en ünlü insanlarından bir tanesiydi. Gittiği her yerde tanınıyor. Onun hakkında hayran mektupları, hayran hikayeleri yazılıyordu. Etkileşime girdiği herkes onun hakkında bir şeyler anlatmak istiyordu. Bu yüzden Johnny Silverhand'in Keanu Reeves kadar ünlü bir insan tarafından canlandırılması da onun Byronic özelliklerine katkıda bulunuyor. Peki esas mevzuya gelirsek, biz Byronic kahramanları neden bu kadar çok seviyoruz? Onları ilginç buluyoruz, onları seviyoruz çünkü onlar iyinin ve kötünün ötesinde yer alıyorlar. Onları tanıyan insanları çelişkiye ve şüpheye düşüren ama aynı zamanda kendilerine hayran bırakan karakterler. Konuyu fazla da uzatmak istemiyorum aslında. Biz bu karakterleri seviyoruz. Neden? Çünkü onlar iyi olanı yapmaya çalışıyorlar ama berbat bir şekilde yapıyorlar. Karizmatikler ama iğrençler. Bu çelişki, bu ikilem bize çok ilginç geliyor ve onlara ilgi duyuyoruz. Bizim duyduğumuz bu ilgi, bu hayranlık Byron'u ölümsüz kılmaya devam edecek. Byronic karakterler hiçbir yere gitmeyecek. Hatta belki de daha da çoğalacaklar. Çünkü bu tarz karakterler son zamanlarda medyada daha çok ilgi görmeye başladı. Last of Us'ın Joel'undan Red Dead 2'nin Arthur Morgan'a kadar özellikle bilgisayar oyunlarında çok fazlalaşmaya başladılar ve bu güzel bir şey. Daha detaylı, daha ilginç karakterlerle karşılaşıyoruz artık. Ve bu da demek oluyor ki biz bu karakterler hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Analizler yapmaya devam edeceğiz ve bunu yaptıkça aslında Byron hakkında konuşuyor olacağız. Onun adını bilmesek dahi kişiliğinden, davranışlarından bahsedeceğiz. İyi mi kötü mü yoksa bambaşka bir şey mi onu anlamaya çalışacağız. Siyah beyaz olan şeyler insana bir kesinlik algısı verir. Bizi mutlu eder, tatmin eder. Ancak ne iyi ne kötü olanlar. İşte onlar bambaşka bir güce sahipler. Çünkü onlar bizim algılarımızı ve düşünce yapılarımızı yerle bir edebiliyorlar. İşte bu yüzden 200 yıl önce ölmüş bir İngiliz şairini 2077 yılında geçen bir bilim kurgu oyunundan tutun 1800'lü yıllarda geçen bir kovboy oyununa kadar her yerde görebiliyorsunuz. Ve bu ölümsüzlük olmasa da Bir insanın kişiliğiyle, varlığıyla, bireyin ruhuyla hatırlanmasının muazzam bir örneği ve bence bu özel bir şey.